Herkese merhaba, ben FakeDead ve Rogue Legacy'nin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, doğru duydunuz, ee, seri devam ediyor. Nasıl? Öncelikle birbirine yakın süreli iki tane aksaklık oldu kanalda, video aksaklığı. Birincisinde ne olduğunu zaten geçen videolarda açıklamıştım gayet net bir şekilde. E, bu ikinci aksaklıkta ben bilgisayarımda bir sürü değişiklikler yaptım. Olmayınca format atıp en baştan her şeyi yükledim. Ve uğraşlarım sonucu Minecraft'ı da bu güzel oyunda çalıştırmayı başardım. Kısacası bu eksiklik sayesinde, yani bir dört beş gün beklemenizin sonucunda sanırım artık kanala Minecraft videoları gelebilecek. Ve tabii ki bu oyun videoları gelecek. Bence e, ödenmesi gereken bir bedeldi diyeyim. Bayağı uğraştırdı ama sorunu çözdüm. Evet, diyeceklerim bu kadar. O zaman başlayalım. Save dosyamı attım ben. Kayıtlıydı ve kendim herhangi bir ee, achievement unlocked. Kendim herhangi bir sorun var mı diye bir el oynadım. O yüzden en son kaldığımız yerden olmayabilir. Bir el ileride olabiliriz. Onu da söyleyeyim. Şimdi direkt alacağız kaleye. Tamam. Başlıyoruz. Ah, çok özlemişim ya. Kaç gün oldu. Gerçekten. Oyunu özlemişim. Bu defa seslerin ayarlarına dikkat etmeye çalıştım. Oyunun sesi de duyulacak şekilde. Ee, ses konusunda da fikirlerinizi belirtin lütfen. İyi mi kötü mü? Aa. Tamam. Oo, bir sürü var. Ah. Hah. <laughs> Basıp basıp çekersem daha hızlı yukarı çıkıyorum. Güzel. Çok iyi. Ayrıca yeni Minecraft serilerine başlayacağım. Tabii ki Super Hardcore'da en yakın zamanda devam edecek fakat yeni Minecraft serisi fikirlerim de yok değil yani. Au. Ve e, bir tane yan kanal açmayı da düşünüyorum. E, yine benzer bir isimde olacak. Kanal açınca görürsünüz. Orada e, bu kanalda daha çok Minecraft'a yoğunlaştık. Zaten fark etmişsinizdir artık o kadar videonun kaç tanesi Minecraft. O kanalda da farklı bir oyuna yoğunlaşmayı düşüneceğim. Veya direkt rastgele diğer oyunları o kanala yükleyebilirim. Bilmiyorum. Bir şeyler düşüneceğim. E, fikirlerim var. Fakat o kanala muhtemelen böyle bir iki üç günde bir video gelecek.
Au. Ha, burası benim için biraz sorun olur. Au. Ama sandığı da istemiyor değilim yani. Ah. Alamadım sandığı. <clears throat> Özür dilerim. Evet şimdi. <clears throat> Boğazım biraz kötü. Kim mi varmış? <clears throat> Sevmiyorum bu tipleri. Bu çok büyük. Büyük olanları da sevmiyorum. Çok kolay darbe alıyorlar çünkü. Hmm. Bu arkadaş gaymiş ama ne yapalım? Kader. Şimdi en son kalemiz böyle olmuş. Gayet güzel, kocaman. Bir sürü şeyler açılmış. Fakat zaten yeterince paramız yok doğru düzgün bir şey almaya yetecek. Yani hmm, pek bir seçim şansımız yok. Boş verin. Boş verin. Pekala. <clears throat> Başlıyoruz. Pow. Heh. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. E, e. Uhuhu. Kaçış hareketleri <laughs> iyiydi ama ikinci seferde kaçamadım. Ah. Hiç oynamayı unutmuşum, oynamayı oynamaya ya. Ay, ay. Bir vuruşta ölmüyorlar ki. Heh. O. Yukarı. Ee, dikenler. Dikenlere dikkat. Hop, sandık. yüz yirmi gold. Kötü değil. Çok kötü değil. Eh, hep tek atacağım zannediyorum. Dalıyorum direkt adama. Sonra da hasar alıyorum. Sol. Eh, şimdi. Şimdi. Aa. Heh. Bir süre hasar almazsam canımı yenilerim. Heh. Canım da altmış sekiz ya, çok az.
Eh. Hiç vuramıyor ya bu dede. Hiç vuramıyor adam. Vuramıyor. Eh. Yetti be dede ya. Öl de kurtulalım dede ya. Öf. Heh. <clears throat> Kurtuldum. Bu defa güzel bir şeyler olsun lütfen. Heh. Hokage. Yine doğru düzgün paramız yok. Hiç şaşırtıcı değil. Tekrar girerim ben. Building. <clears throat> Ha şöyle ya. Vuran bir karakter istiyorum. Oh be. Dedenin hem canı azdı hem de vuramıyordu yani. Bu işte ise canı az olsa da vuruyor. İyi de vuruyor yani. U yüz yirmi gold. Bunlardan çıkıyor muydu öyle? Yukarı. Oh. Oo. Bir değişik attı son vuruşunu. O ne? H P increased. Ha. Tamam. <clears throat> Güzel. Çok güzel. Dikkat. Ha, işte böyle. Alttan vururum. Alttan. Hı, hı, hı. Ha, orada önemli bir şey yok. Hı. Güzel. Canımızı doldurduk. Oh, o alev topunu bana atma. <clears throat> Dev alev topunu da yemeden geçebildik. Çok iyi. Çok çok iyi. Aşağı gidiyoruz. Take no damage. Hmm. Bizim için biraz imkansız gibi ama. Deneyelim, ne olacak? E, ıh. Şimdiden yenildim. Ah. Öf. En azından biraz gitmeyi umuyordum. Hiç gidemeden yenildim.
Hı, canım yeniden doldu, güzel. Eh, canım gitti. Dolar yine yavaş yavaş, sorun yok. Biraz daha aşağı. Heh, yeniden doldu canım. Oo. Ne biçim bir yer burası? Ee, eh. Ve şimdi. Ah. Çok erken gittim ya. Hop. Heh. Güzel. Şunları alayım. Buradan biraz can alayım. Ve sağ tarafa. Oh, okçu. Heh. Hı. Hop. Hop. Aa, bir de bu zekiymiş, evet. Haritada şeyler de gözüküyor. Canavarların yeri de gözüküyor. Süper bir kahraman denk gelmiş bu defa. Eh. Ah. Eh, bir tane slime öldüreceğim diye ne kadar canım gitti ya. Buraya kadar hiç canım gitmemişti, ne güzel. Ve hala da canım azalmaya devam ediyor. Daha dikkatli oynamam lazım. Bu bölgeye alışkın değilim ya. Yaratıkları falan fazla bilmiyorum. Ne var ya yukarıda? Aa. Öf. Canım çok azaldı. Eh. Tamam, o da öldü. Sadece okçular kaldı. Oh, daha fazla atın.
Güzel. Biraz önce sarmaşıklardan yüz yirmi altın çıktı ya. Ee... Şimdi. Au. Koç. Heh, tamam. Yetiştik. Evet. Pusula. Hop. Aha. Bir sürü altın. Aşağıdakini de alırsak iyice zengin olacağız. Ama ölmeden almam lazım. Uh. Kaç kişi atış atıyor oradan? Heh. O öldü. Ah. Dikkatli. Tamam. Şimdi. Ya, ya. Sandığa ulaşamadım. Uf, bayağı bir canavar öldürmüşüz ama. Bravo. Şimdi biraz param doldu herhalde bu defa. Ee, kimler var kimler var. Bu olsun. iki bin beş yüz seksen sekiz. Şu ne kadarmış? iki bin iki yüz on. Ama ben miner'ı artırmak istemiyorum. Niye miner'ı artırayım ki? Ee, yukarıdaki mantıklı değil. Direkt bunu alacağım. Ve bir daha bu. Böylelikle gücümüz iyice artmış olacak. Ve şimdi çıkıyorum. Güzel. Artık daha güçlü vururum herhalde. Canım bunda iki yüz on mesela. Oldukça fazla sayılır. Oo, yıldırım çarptı. Giriyoruz. Ve başlıyoruz. Hop. Heh, güzel. O kadar şeyden ben nasıl kaçayım ya? Neyse canım yeniden doldu. Oo. Hop. Çok değişik. Hmm. Oho, critical. Neden bir anda hızlı hızlı atış atmaya başladı bu? Hop.
Eh. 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 Eh, eh. Tamam, geçtim. Zar zor. Ne değişik bölümler geliyor ya. Eh. Uf. Tamam. Mor mu? Uh. Uh yani başka bir şey demiyorum. Ee, tamam. Bir vuruş daha ve öldü. Sandığımı alayım. Bu benim ödülüm. Daha fazla can, daha fazla M P. Ve yine Forest'a geçtik. Aa, bunların ateşi geçiyordu şeylerin içinden. Unuttum. Hah. Tamam, tamam. Sakiniz. Ee, benim altımdan kaya çıkaramazsın. Hah. Hah. Eh, slime canımı giderdi. Bayağı bir şey canımı giderdi. <laughs> Özelliklerimizi kullanalım değil mi? O bağırma özelliği mesela biraz önce işime yaradı sanırım. Ha, canım azalmış ya. iki yüz olmuş, yüz seksen kalmış. otuz canım yok. Ha, bu tip yerlerden nefret ediyorum. Bari uçabiliyoruz da iyi ki. Hı. Evet. Heh.
Pekala. Çok iyi. Oo. Hadi bir oyun oynayalım dostum. Biliyoruz. Tamam. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Ee, Hüsnü yapalım. H, Ü, S, N, Ü. Oldu. Daha fazla para. Yaşasın. Au. Ne salak bir atlayıştı ya o. <laughs> Direkt dikene sarıldım. Heh. Şuradan şöyle yukarı. Yok, sola gidelim. Ee, e. Tamam şimdi. Tak. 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 Hadi. Boom. Boom. Şimdi oradan nasıl kaçacağım? Ee. Görüşürüz. Seninle tanışmak güzeldi. Şimdi de bunun geri dönüşü var tabii ki. Görüşürüz. <laughs> Kaçabildim. Güzel. Hop. Şuradan gitmemişiz. Eh, tamam. Burası benim için sorun olmaz. Sadece slime'a sinir oluyorum. İyi bir can kaynağı aslında ama canım da gideriyor bazen. Şu sarmaşıklardan çok yüklü para çıkabiliyor ya. Kralım ne olur ne olmaz. Yani yüz yirmi çıktı da oldu. Uuu. Burası ne biçim bir bölümdür. Yine canım gitti ya. Heh. Tamam. Biraz daha sağ. Süper bir okçusun, seni tebrik ediyorum. Evet, aferin. Au. Vurdu ya. Eh, çok saçma salak yerlerde hasar alıp duruyorum ben şu an. Ama şurada gizli bir yer var. Ve ben de girebiliyorum buraya. Aha. Vampire Rune. Yani can ememi mi çoğaltacak o rune? Umarım öyledir. Oo, yakın geçti.
Uh, neredeyse kaçıyordum. At bakalım. Hı. Öl. Retaliation Rune. Hmm. Hmm. Hı hı. Hop. Pam. Bam. Bam. Heh. Hop. Heh. Şöyle. Hop. Hop. Uuu, bayağı bir bölüm yapmışız ya bu defa. Şuradan yukarı çıkalım. Ve hala bayağı da canımız var ha. Canımız o kadar az değil. Bu kadar bölüm geçmemize rağmen. Ne oluyor? Siz nesiniz böyle? Uf. Korkuyorum. Bu el iyi izledim ya. Bu kadar ilerledik dedim ya, ölüyoruz şimdi. Of. Tamam, son bir değişiklik daha yapacağım. Yeni ürünlerime bakmak istiyorum. Ondan sonra bölüm bitirelim artık, değil mi? Ee, bunu alalım. Şimdi buraya para vereceğim. Ondan önce ürünlerime bakmak isterim ben. Bunun özelliği şeydi değil mi? Görünmez oluyordu, evet. Bakalım ürünlerimize. Helmet. Oo, evet, aynen düşündüğüm şey. Life steal'ımız arttı. Şimdi diğer ürünümüz nerede veya ne? Bu. Ha, bu da gayet güzel. Ben bunu da alırım. Bize verilen hasar adamlara geri dönüyor. Yani tabii ki hepsi değil muhtemelen. Az hasar geliyor ama sonuçta geri dönüyor. Bence iyi bir şey. Tamam. O zaman artık o kadar uzun süre uçamıyoruz maalesef ama çok daha fazla life steal'ımız var. Life steal mi dersiniz, life drain mi dersiniz, ne deniyor bu oyunda? Direkt vampirizm diyorlar. Tamam o zaman. Şu neymiş? Ee, Silver Limbs. Güzel değil. Evet. O zaman izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ee, bundan sonraki serilerimiz için bilgiyi muhtemelen çok yakın bir zamanda vereceğim. O zaman bir dahaki video gelene kadar hoşça kalın.